YouTube kanalımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni bir tarifle, poğaça tarifiyle sizlerle birlikteyim. Öncelikle hamurumun kalitesini arttırmak için ön mayalama yapıyorum. Bir su bardağı ılık su, bir su bardağı ılık süt ve bir paket instant maya alarak karıştırma kabına biraz karıştırdıktan sonra kapağını kapatıp ön mayalanmasını bekliyorum. Şimdi ön mayalama işlemi tamamlandı. Biraz karıştırdım. Sonra içerisine yumurta akını, tuzu, şekeri, bir su bardağı sıvı yağını içerisine alarak yoğurma işlemine başladım. Unumu kontrollü bir şekilde ekliyorum. Hamurum ne çok koyu ne de çok yumuşak bir hamur olacak. Eğer tarifi birebir uygularsanız yumuşacık puf puf poğaçalar elde edebilirsiniz. Şimdi hamurumu istediğim kıvama getirdim. Şimdi hemen bir streç filmle sarıyorum ve fırınımın içerisinde bekletiyorum. Mayası gelene kadar. Mayası gelen hamurumu görüyorsunuz. Böyle puf puf kabardılar. Gayet güzel bir mayalı hamur oldu. Şimdi hamur matımı çıkaracağım. Daha sonra bezeler haline getireceğim. Hamur matımı aldım hamurumu. Gayet güzel özlü bir hamur oldu. Şimdi hamurun mayasını çok fazla söndürmeden şöyle bir iki toparlıyorum hamurumu. Şimdi hamur kesiciyle parçalara ayırıyorum.
Böldüğüm hamurumu bezeler haline getiriyorum. Toplamda ben 22 tane beze elde ettim. Siz daha az veya daha fazla da çıkarabilirsiniz. Tamamıyla size kalmış. Şimdi ilk bezemi alıp elimle yuvarlak bir şekilde açıyorum. İç harcını ben peynir kullandım. İç harcı tamamen sizin isteğinize bağlı. Boş da yapabilirsiniz. Tamamıyla size kalmış. Şöyle hamur kesiciyle şekiller veriyorum. Bu işlemi siz bıçak yardımıyla da kesikler atarak, çizikler atarak yapabilirsiniz. İç harcım içerisine aldım. Şimdi yanlardan katlıyorum içe doğru. Bu şekilde şekil verdim. Aynı işlemi uygulayarak bezelerim bitene kadar devam ediyorum. Yaptığım poğaçalarımı fırın tepsisinin içerisine aldım. Üzerlerine yumurta sarısını sürüyorum. 10-15 dakika kadar tepsi mayası gelene kadar beklettim. Daha sonra önceden ısıttığım 200 derecelik fırında pişmeye bırakıyorum. Pişen poğaçalarımı fırından alıyorum. Yumuşacık puf puf kabardılar. Şimdi içerisini sizlere de göstermek istiyorum. Henüz kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.